Ağaca bak. Abi böyle bir efekt var mıydı ya oyunda? Abi çok iyi yapmışlar modu. Seveceğinizi tahmin ediyorum. Ve hop. <laughs> Abi ben bu modu çok sevdim. Ben bu kadar beklemiyordum kaliteli yapacağımı, yapmışım. Ya uğraştırdı bayağı. Tamam şimdi hemen şurayı da alalım. Kasıldık bayağı da, bir yemek arayalım ya bizim acilen bir yemek. Yemek yemek arayalım. Suyu görüyor musun? Su da bile gerçekçi. Ufak gerçekçi yeter. Fazlası yük bindirir. Yeterli bu. Mod ben beğendim. Bayağı güzel duruyor. Şimdi buralarda biraz hayvan var mı bakalım. İnek varsa, koyun varsa çok iyi. Hızlıca arıyoruz arkadaşlar. Efsane bir şekilde. Bugün hemen ev yapamayacağım. Şu an